Engelli vatandaşlara da birçok e, hizmetler e, yaptınız. E, yapmaya da devam ediyorsunuz. E, bu konuda ne tür çalışmalar? Evet.
Bizim hemen limanın karşısında bir engelsiz yaşam merkezimiz var. Burada şu anda iki yüz iki yüz elliye yakın çocuğa hizmet veriliyor.
Çok iyi.
Bunlar biz şunu düşlemiştik orada. Anne babalar bu çocuklarla evde sürekli yaşıyorlar. Yani bir saatliğine, yarım saatliğine evde çıkamıyorlar, bağımlı kalıyorlar. Bize getirip bıraksınlar. beş altı saat en azından işlerini görsünler. Sonra çocuklarını buradan alıp eve getirsinler şeklinde başladı.
Allah razı olsun.
Ama şu anda ilçelere kadar yaygınlaştı. Duyuyorum işte İyidere'den, Kalkandere'den çocuklar getiriliyor. Çünkü müthiş bir hizmet, ben kendi gözümle de şahit oldum. Yani çocuklar ilk görmüştüm, iletişim kurmuyorlar senden, oturuyorlar, hareket yok vesaire. Şimdi geçen bir konser düzenlediler, bir gece yaptılar.
Evet.
Ee, ve ben onu inşallah yenisini yeni dönemde yapacağız. Bütün Rize'yi davet ederek. Çünkü bizi davet etmişler. Aileler, sadece o çocukların aileleri gelmiş. Dışarıya <laughs> kimseyi davet etmemişler. Mükemmel bir gece düzenlendi. Ee, orada o çocukları gördüm. Şarkı söylüyorlar. Harekete başlamışlar. İletişim kuruyorlar. Birbirlerine çok ciddi espriler yapıyorlar. Ee, ve ben hocalarıyla da konuşuyorum. Tabii orada fizyoterapistlerimiz var, psikologlarımız var Engelsiz Yaşam Merkezi'nde. E, çocuklar çok mutlu. İşte onlara biz e, bir sürü e, şeyler, enstrümanlar, müzik aletleri aldık, spor aletleri aldık. Orada çok mutlular. Bunlar e, on beş veyahut da on sekiz yaşından sonra artık devletten hizmet alamayan, evde e, kalacaklar veyahut da sosyal hayat içerisine girmesi gereken kişileri yeniden sosyal hayatta buluşmak için burada getirdik. Burada Down sendromu var, otizm var, zihinsel engelli var, fiziksel engelli var, işitme engelli var. Hatta Down sendromlardan bazıları, otizmden de bazıları bizim meydan sosyal tesislerinde de garsonluk yapıyorlar.
Oo, çok iyi.
Böyle zamanlı, yani orada pratik.
Allah razı olsun.
Ama aslını Millet Bahçesi içerisinde yapacağımız büyük Engelsiz Yaşam Merkezi'nde onların hem atölyeleri olacak, hem hobi bahçeleri olacak, hem de kendi e, şeyleri olacak, kafeteryaları olacak. Orada kendileri hizmet verecekler gibi. Millet Bahçesi'nin içerisinde daha güzeli gelecek onlara.